Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. 2022-2023 eğitim öğretim yılı Şubat ayı Fen Bilimleri örnek sorularının çözümleriyle karşınızdayız. Hemen soruların çözümüne başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk sorumuz mevsimlerin oluşumu ile ilgili bir soru. Mevsimlerin oluşumu ile ilgili hazırlanan düzenekte dünya modelinin içinden ucu zemine sabitlenmiş bir çubuk geçirilerek modelin doğu ve batı yönlerine doğru eğilmesi sağlanmıştır. Ayrıca modelin her iki yanına özdeş el fenerleri konulmuştur. Model farklı yönlerde eğilerek ve fenerlerden biri yakılarak mevsimlerin oluşumu ile ilgili bir etkinlik tasarlanmıştır. Birinci öğrenci çubuğu batı yönünde eğerken K fenerini, doğu yönünde eğerken L fenerini yakıp iki uygulama yapmıştır. İkinci öğrenci çubuğu batı yönünde eğerken L fenerini, doğu yönünde eğerken K fenerini yakıp iki uygulama yapmıştır. Üçüncü öğrenci çubuğu eğmeden sırasıyla K ve L fenerlerini yakarak iki uygulama yapmıştır. Dördüncü öğrenci çubuğu önce batı, sonra doğu yönünde eğerken K fenerini yakıp iki uygulama yapmıştır. Buna göre öğrencilerin yaptıkları uygulamaların sonuçları ile ilgili aşağıdakilerden hangisinin doğruluğu kesin değildir? Arkadaşlar, seçeneklere geçmeden önce şöyle bir hatırlatma yapalım. Güneş ışınları dik ve dike yakın açılarla gelirse o zaman yaz mevsimi yaşanırken eğik açılarla gelirse kış mevsimi yaşanır. Şimdi arkadaşlar, çubuğu batı ve doğu yönüne eğip fenerler yakıldığında kuzey ve güney yarımkürede hangi mevsimler yaşanıyor? Önce onlara bir bakalım, sonra seçeneklere geçelim. Eğer çubuk batı yönünde eğilirse, hemen dünya modelimizi çizelim ve çubuğu batı yönünde eğelim. Yani eksen eğikliğini gösterelim. Şurası da ekvatorumuz olsun arkadaşlar. Bu durumda eğer K fenerini yakarsak kuzey yarımküreye güneş ışınları daha dik açıyla gelir. Dolayısıyla kuzey yarımkürede yaz mevsimi yaşanacak. Güney yarımküreye ise güneş ışınları eğik açılarla geldiği için burada da kış mevsimi yaşanacaktır. Çubuk batı yönüne eğilip L feneri yakılırsa bu durumda güneş ışınları kuzey yarımküreye eğik olarak gelecek. Dolayısıyla kış mevsimi yaşanacak. Güney yarımküreye dik olarak gelecek. Dolayısıyla yaz mevsimi yaşanacaktır arkadaşlar. Peki çubuğu biz doğu yönünde eğersek, yani eksen eğikliğini doğuya doğru gösterirsek acaba kuzey ve güney yarımkürelerde hangi mevsimler yaşanıyor? Ona da şöyle bir göz atalım arkadaşlar. Eğer doğu yönünde eğip K fenerini yakarsak güneş ışınları bu sefer kuzey yarımküreye eğik olarak gelecek. Dolayısıyla kuzey yarımkürede kış mevsimi yaşanacak. Güney yarımkürede ise yaz mevsimi yaşanacak. Çünkü güneş ışınları burada daha dik olarak gelecek.
Eğer çubuğu doğu yönünde eğip L fenerini yakarsak kuzey yarımküreye güneş ışınları dik olarak gelecek. Dolayısıyla kuzey yarımkürede yaz mevsimi yaşanırken güney yarımkürede ise kış mevsimi yaşanacaktır. Peki çubuk eğilmezse bu durumda eksen eğikliği ortadan kalkacak. Başlangıçtaki şekilde olduğu gibi. Bu durum ancak ekinoks tarihlerinde gözlemlenebilir. Yani ya 21 Mart'ta ya da 23 Eylül'de. Ama arkadaşlar bu tarihin hangisi olduğu kesin değil. Ve ekinoks tarihlerinde kuzey yarımkürede sonbahar mevsimi başlarken güney yarımkürede ilkbahar mevsimi başlayabilir. Ya da bir diğer tarihte kuzey yarımkürede ilkbahar mevsimi başlarken güney yarımkürede sonbahar mevsimi başlayabilir. Şimdi arkadaşlar bunları yazdıktan sonra artık seçeneklerimize geçebiliriz. Birinci öğrencinin yaptığı uygulamada kuzey yarımkürede yaz mevsimi yaşanmaktadır. Birinci öğrencinin yaptığı uygulamada kuzey yarımküreye bakmamız gerekiyor. Peki birinci öğrenci ne yapmıştı? Çubuğu batı yönde eğerken K fenerini, batı yönde eğerken K fenerini eğer yakarsa kuzey yarımkürede yaz mevsimi yaşanır. Doğu yönünde eğerken L fenerini, doğu yönünde eğdiğinde L fenerini yaktığında kuzey yarımkürede yine yaz mevsimi yaşanır. İfadede de birinci öğrencinin yaptığı uygulamada kuzey yarımkürede yaz mevsimi yaşanmaktadır diyordu. Dolayısıyla bu ifadenin doğruluğu kesindir arkadaşlar. Şimdi geliyoruz B seçeneğine. İkinci öğrencinin yaptığı uygulamalarda güney yarımkürede yaz mevsimi yaşanmaktadır. Güney yarımküreye bakmamızı istiyor arkadaşlar. Peki ikinci öğrenci ne yapmıştı? Çubuğu batı yönünde eğerken L fenerini, çubuğu batı yönünde eğdi ve L fenerini yaktı. Güney yarımkürede yaz mevsimi yaşanmaktadır. Doğu yönünde eğerken K fenerini, doğu yönünde eğdiğinde K fenerini yakarsa eğer güney yarımkürede yine yaz mevsimi yaşanmaktadır. Seçenekte de zaten güney yarımkürede yaz mevsimi yaşanmaktadır diyordu. O zaman bu ifadenin doğruluğu da yine arkadaşlar kesindir diyebiliriz. Geldik C seçeneği. Üçüncü öğrencinin yaptığı uygulamalarda kuzey yarımkürede, yine kuzey yarımküreye bakacağız. Sonbahar mevsimi yaşanmaktadır. Üçüncü öğrenci çubuğu eğmeden sırasıyla K ve L fenerlerini yakmıştı. Başlangıçta söylemiştik, bunlar ekinoks tarihleriydi. Ama 21 Mart mı 23 Eylül mü bu kesin olarak bilinmiyor. Bu nedenle arkadaşlar kuzey yarımkürede sonbahar mevsimi de yaşanabilir, ilkbahar mevsimi de yaşanabilir. Dolayısıyla bu ifadenin doğruluğu kesin değildir arkadaşlar. Cevabımız C olarak çıktı. Şimdi D seçeneğine bakıyoruz. Dördüncü öğrencinin yaptığı uygulamalarda güney yarımkürede farklı mevsimler yaşanmaktadır. Dördüncü öğrencinin uygulamasına bakıyoruz. Dördüncü öğrenci çubuğu önce batı sonra doğu yönünde eğerken K fenerini yakıp iki uygulama yapmıştır. Dördüncü öğrencide de güney yarımküreye bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi batı yönünde eğip K fenerini yakarsa kış mevsimi yaşanıyor.
Doğu yönünde eğip yine K fenerini yakarsa bu sefer güney yarımkürede yaz mevsimi yaşanıyor. Yani farklı mevsimler yaşanıyor. Dolayısıyla bu ifadenin de yine doğruluğu kesindir arkadaşlar. Geldik ikinci sorumuza. İkinci sorumuz DNA ile ilgili bir soru. Aşağıda numaralandırılmış şekillerde farklı canlılara ait hücrelerde bulunan DNA moleküllerinin çeşitli nedenlerden dolayı hasar görmüş biçimleri verilmiştir. Buna göre numaralandırılmış DNA moleküllerinin hangilerinde hasarın onarımı için kesinlikle sitozin nükleotidi kullanılır? Şimdi arkadaşlar DNA moleküllerinde hasar oluşabilir. Bunlar farklı şekillerde gerçekleşebilir. Örneğin birinci şekilde olduğu gibi bir nükleotidin karşısına nükleotit gelmemiş olabilir. Bu hasar onarılabilir. Ya da ikinci şekilde olduğu gibi her iki nükleotit de eksik olabilir. Bu hasar onarılamaz. Üçüncü şekilde dikkat edin. Guanin karşısında adenin nükleotidi yerleşmiş. Sitozinin karşısına ise timin nükleotidi yerleşmiş. Yani karşılıklı olarak yanlış nükleotitler yerleşmiş. Çünkü adenin karşısına timin, guanin karşısına sitozin gelmeliydi. Peki bu hataların onarılması için acaba hangisinde kesinlikle sitozin nükleotidi kullanılmalı? Birinci DNA modeline baktığımızda guanin karşısı boş. Dolayısıyla buraya sitozin nükleotidi gelmeli. Adenin karşısına timin nükleotidi gelmeli. Sitozin karşısına da guanin nükleotidi gelmeli. Dolayısıyla bu DNA molekülündeki hasarın onarılabilmesi için sitozin nükleotidi kesinlikle gereklidir arkadaşlar. Geldik ikinci DNA modeline. İkinci DNA modelinde dikkat edin, her iki nükleotit de yok. Peki bu nükleotitlerin hangileri olduğu belli mi? Adenin, timin, guanin, sitozin hepsi olabilir. Dolayısıyla sitozin olduğu kesin değildir arkadaşlar. Ve üçüncü DNA modeline baktığımızda arkadaşlar guanin karşısına normalde sitozin gelmesi gerekir. Adenin gelmiş. Yani yanlış bir eşleşme var. Ama bu hata hangisinden kaynaklı belli değil. Acaba adenin karşısına timin mi gelmeli yoksa guanin karşısına sitozin mi gelmeli? Hata hangisinden kaynaklandığı bilinmediği için kesinlikle sitozin nükleotit gereklidir diyemeyiz. Dolayısıyla üçüncünün de doğruluğu kesin değildir. Bu durumda cevap yalnız bir, yani A seçeneği olacaktır. Geldik üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuz ise tek karakter çaprazlamaları ile ilgili bir soru. Yapılan bir araştırmada genotipi bilinmeyen bezelyelerin çaprazlanması ile elde edilmiş oğul döllerin fenotip oluşma oranları görseldeki gibi renkli toplarla gösterilmiştir. Bu çaprazlamadan aşağıdakilerin hangisi kesin olarak çıkarılır? Önce çaprazlamamıza bir bakalım. Çaprazlamaya baktığımızda oluşan oğul döllerin iki tanesinin mavi topla, iki tanesinin ise kırmızı topla gösterildiğini görmekteyiz. Yani fenotip oranı %50'ye %50. Eğer %50'ye %50 elde ediyorsak birisi heterozigot baskın, diğeri homozigot çekinik olmalı. Biz bunları harflerle gösterelim. Heterozigot baskın örneğin büyük S, küçük s olabilir. Bir diğeri ise homozigot çekinik küçük s, küçük s olabilir.
Eğer bu çaprazlamayı yaparsak elde edeceğimiz oğul döller büyük S, küçük s, büyük S, küçük s, küçük s, küçük s, küçük s, küçük s olmalıdır. Ama arkadaşlar dikkat edin. K ve L'den biri heterozigot baskın, diğeri homozigot çekinik. Ama hangisinin heterozigot baskın, hangisinin homozigot çekinik olduğu kesin değil. Bir, buna dikkat edeceğiz. İkincisi, mavi ve kırmızı renklerle gösterilenler. Birisi heterozigot baskın, diğeri homozigot çekinik olmalı. Ama yine mavi ve kırmızılardan hangisi heterozigot baskın, hangisi homozigot çekinik kesin değil. Şimdi seçeneklere bakalım arkadaşlar. Çaprazlaması yapılan bezelyeler ilgili karakter bakımından melez genotiplidir. Şimdi çaprazlamana bakıyorum. Evet, birisi melez ama diğeri melez değil. Dolayısıyla bu ifadenin doğruluğu kesin değildir arkadaşlar. B'ye bakıyorum. 1 ve 3. bezelyelerin, yani bir tanesi mavi, bir tanesi kırmızı olacak. Çaprazlanması sonucu oğul döldeki fenotip oranları elde edilir. Şimdi 1 ve 3'e baktığımızda birisi heterozigot baskın olacak. Hangisinin olduğunu hiçbir önemi yok. Diğeri homozigot çekinik olacak. Hemen onu da küçük s'ye küçük s olarak yazalım. Eğer bu çaprazlama yaparsak başlangıçtaki çaprazlamayla aynı olacak. Dolayısıyla bu çaprazlamanın sonucu oğul döldeki fenotip oranları aynen elde edilecek. Dolayısıyla bu ifadenin doğruluğu kesindir arkadaşlar. Cevap B seçeneği. Diğer seçeneklere bakıyoruz. 1 ve 2. bezelyelerin çaprazlanmasıyla, yani iki tane maviyi çaprazlayacağım. Ama maviler heterozigot baskın mı, homozigot çekinik mi kesin değil. Bu durumda eğer iki tane maviyi çaprazlarsam çaprazlamam büyük S küçük s ile büyük S küçük s çaprazlaması olabileceği gibi küçük s küçük s ile küçük s küçük s çaprazlaması da olabilir diyoruz arkadaşlar. Peki bu durumda çekinik bezelye oluşma ihtimali, ilk çaprazlama sonucunda çekinik bezelye oluşma ihtimali %25. İkinci çaprazlama sonucunda çekinik bezelye oluşma ihtimali ise %100 olacaktır. Ama burada %50 oranında diyor. Dolayısıyla bunda yine doğruluk kesin değildir. Geldik D seçeneğine. İlgili karakter bakımından K bezelyesi melez döl, L bezelyesi saf çekinik genotiplidir. Şimdi birisi melez, diğeri saf çekinik olacak. Ama K ve L'den hangisi melez, hangisi saf döl çekinik kesin değil. Dolayısıyla bu ifadenin doğruluğu yine arkadaşlar kesin olmayacaktır. Dördüncü sorumuz ise adaptasyon ile ilgili bir soru.
Sınıfta yapılan bir deneyde öğrenci ellerine plastik eldiven geçirmiştir. Bir arkadaşının yardımıyla sol elindeki eldivenin üzerini oda sıcaklığında bekleyerek yumuşatılmış katı yağ ile tamamen ve düzgün bir şekilde kaplamıştır. Ellerini aynı anda buzlu su dolu kovaya daldırarak onları suda tutabildiği en fazla süreyi kaydetmiştir. Elde edilen veriler ile aşağıdaki tablo oluşturulmuştur. Tabloyu incelediğimizde yağ sürmediği sağ elini 2 dakika tutabiliyor. Yani soğuğa çok fazla dayanamıyor. Ama yağ sürdüğü sol elini 5 dakika tutabiliyor. Yani soğuğa daha fazla dayanabiliyor. Öğrencinin yaptığı etkinlik aşağıda verilen durumlardan hangisini açıklayamaz diye sorulmaktadır. Biraz önce de bahsettik. Yağ sürdüğünde soğuğa karşı daha fazla dayanabiliyor. Dolayısıyla bunu şu adaptasyona benzetebiliriz. Canlılar vücutlarında yağ biriktirdiğinde soğuğa karşı daha fazla dayanabilir. Peki hangisini açıklayamaz ona bakalım. A seçeneği kutuplarda yaşayan penguenlerdeki yağ tabakasının vücut sıcaklığına etkisi. Evet, yağ tabakası penguenlerin soğuğa karşı dayanıklı olmasını sağlar. Dolayısıyla bunu açıklayabilir. B'ye bakıyoruz. Çölde yaşayan develerin hörgüçlerindeki yağ tabakasının işlevini. Şimdi arkadaşlar burada da yağ geçtiği için sanki bu da açıklanabilir gibi duruyor. Ama develerin hörgüçlerinde yağ depo etmesinin sebebi soğuktan korunmak değil. Beslenemediğinde, uzun süre aç kaldığında enerji ihtiyacını hörgüçlerindeki yağlardan karşılamasıdır. Dolayısıyla yapılan etkinlik B seçeneğindeki durumu açıklayamaz. C'ye bakıyorum. Bir hayvanın vücudundaki yağ ile soğuk suda hayatta kalma yeteneği arasındaki ilişki, biraz önce yine söyledik. Bu etkinlikte amaç ne? Yağın soğuğa karşı dayanıklılık sağladığını göstermek. Dolayısıyla bu da açıklanabilir. D'ye bakıyorum. Canlıların deri altındaki yağ tabakası ile bulundukları ortama uyum arasındaki ilişkiyi. Evet arkadaşlar, canlılar deri altındaki yağ ile soğuktan korunur ve bulunduğu ortama adapte olabilir. Dolayısıyla bunu açıklamak için de kullanılabilir. Yani cevabımız B seçeneği olacaktır. Geldik 5. sorumuza. 5. sorumuz katıların basıncı ile ilgili bir soru. Öğrenci bir küp blok kullanarak katı basıncını etkileyen değişkenleri keşfedecektir. Bunun için önce kübü şekil 1'deki gibi zemine yerleştirmiştir. Sonrasında kübe matkap ile düzgün bir delik açarak şekil 2'deki gibi delik olmayan yüzeylerinden biri alta gelecek biçimde zemine yerleştirmiştir. Daha sonra ise şekil 3'teki gibi delik olan yüzeylerinden biri alta gelecek biçimde zemine yerleştirmiştir. Buna göre küp bloğun zemine temas eden yüzeyi ile zemin arasında oluşan katı basıncı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye sorulmaktadır. Önce şu bilgimizi hatırlayalım. Katıların basıncı ağırlıklarıyla doğru, taban alanlarıyla ters orantılıdır. Şimdi yapılan değişikliklere göre basınç ne olmuş onlara bir göz atalım. Şekil 1'den şekil 2'ye geçerken arkadaşlar Bu durumda matkapla bir delik açılmış, yani ağırlık azaltılmış ama kübün zemine temas eden yüzey alanında herhangi bir değişiklik yapılmamış. Taban alanı aynı iken ağırlık azaldığı için birinci durumdan ikinci duruma geçerken katı basıncı azalır diyoruz arkadaşlar. Hemen şuraya azalır diye not alalım. Sonra şekil 2'den şekil 3'e geçişe bakalım. Şekil 2'de kübün tabanı tamamen zemine temas ediyor. Ancak 3'e geldiğimizde delikten dolayı taban alanı bir miktar azalıyor. Dolayısıyla ağırlık değişmezken taban alanı azaldığı için şekil 2'den şekil 3'e geçerken kübün zemine uyguladığı basınç ne olacaktır arkadaşlar? Tabii ki artacaktır diyoruz. Peki 1'den 3'e bir geçiş olsaydı bu durumda acaba basınç ne olacaktı? Ona da bakalım. Şekil 1'den şekil 3'e geçerken delindiği için ağırlık azalacak ama aynı zamanda delikten dolayı tabana temas eden yüzey alanı da azalacak. Ağırlık ve yüzey alanı her ikisi de aynı oranda azaldığı için kübün zemine uyguladığı basınç ne olacaktır arkadaşlar? Değişmeyecektir. Hemen şunu da değişmez diye not alalım. Artık seçenekler daha kolay hale geldi. A seçeneğine bakıyoruz. Şekil 3'te küp ile zemin arasında oluşan basınç şekil 1'dekine göre artmıştır. Şimdi 3 ve 1'i kıyaslamamızı istiyor. Biz demiştik ki 1'den 3'e geçtiğimizde basınç değişmeyecek. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. B'ye bakıyoruz. Şekil 2 ve şekil 1'de küp ile zemin arasında oluşan basınçlar aynıdır. Şimdi şekil 2 ve şekil 1'e baktığımızda 1'den 2'ye geçerken basınç azalacaktı. Dolayısıyla basınçlar aynı değildir. Bu ifadede yanlıştır. C'ye bakıyoruz. Şekil 3'te küp ile zemin arasında oluşan basınç şekil 2'dekine göre artmıştır. Dikkat edin, şekil 2'den şekil 3'e geçerken basınca ne demiştik? Artar demiştik. Dolayısıyla bu ifademiz doğru olacaktır. Cevap C seçeneğidir. Tabii ki D'ye de bakıyoruz. 3 şekilde de küp ile zemin arasında oluşan basınç değişmemiştir diyor. Yukarıdaki şekilde 1'den 2'ye geçerken azalıyordu. 2'den 3'e geçerken artıyordu. Dolayısıyla bu ifade de yine yanlış olacaktır. Yani cevap C seçeneğidir arkadaşlar. Altıncı sorumuz ise sıvı basıncı ile ilgili bir soru. K, L ve M sıvıları şekildeki özdeş kaplara farklı miktarlarda konulmuştur. Bu sıvıların yoğunlukları arasındaki ilişki M büyük, L büyük, K şeklindedir. Buna göre K, L ve M sıvılarının bulundukları kapların tabanında oluşturdukları sıvı basınçlarını gösteren grafik aşağıdakilerden hangisi olamaz diye sorulmaktadır.
Biliyoruz ki sıvıların basıncı yoğunlukları ve derinlikleriyle doğru orantılıdır. Yani yoğunluk arttıkça ve derinlik arttıkça sıvı basıncı da artacaktır. Sıvıların yüksekliklerine baktığımızda K sıvısının yüksekliği 3H, L sıvısının H, M sıvısının ise 2H. Burada dikkat edeceğiniz şey şu olacak arkadaşlar. M sıvısının yoğunluğu L sıvısının yoğunluğundan fazla ve M sıvısının yüksekliği de yine L sıvısının yüksekliğinden fazla. Yani hem yoğunluk fazla hem yükseklik fazla. Dolayısıyla M sıvısının kabın tabanına uyguladığı sıvı basıncı L'den daha fazla olmak zorundadır. Grafikleri incelediğimizde D seçeneğine baktığımızda L ve M sıvılarının kapların tabanlarına uyguladıkları sıvı basınçlarının aynı verildiğini görmekteyiz. Dolayısıyla kapların tabanına etkilen sıvı basınçları arasındaki ilişkiyi gösteren grafik D seçeneğindeki gibi olamaz. Ve geldik 7. sorumuza. 7. sorumuz periyodik sistem ile ilgili bir soru. Periyodik tabloda elementler artan atom numarasına göre sıralanmaktadır. Periyodik tablonun düşey sıralarına grup, yatay sıralarına ise periyot adı verilir. T, Y ve Z elementlerinin atom numaralarının büyüklükleri arasındaki ilişki Z büyük, Y büyük, T şeklindedir. Bu elementler ile ilgili 1, 2, 3 ifadelerinden hangileri kesinlikle doğrudur diye sorulmaktadır. Hemen şöyle bir hatırlatma yapalım. Periyodik sistemde aynı periyotta soldan sağa doğru gidildikçe ve aynı grupta yukarıdan aşağıya doğru gidildikçe atom numarası artacaktır arkadaşlar. Aynı periyot ve aynı gruptan bahsediyorsak. Şimdi birinci ifademize bakalım. T ve Z elementleri aynı grupta ise Z'nin periyot numarası daha büyüktür. Şimdi arkadaşlar atom numaralarına baktığımızda Z'nin atom numarasının T'nin atom numarasından daha büyük olduğunu görmekteyiz. Ve bunlar aynı grupta. Dolayısıyla Z'nin periyot numarası T'nin periyot numarasından daha büyük olmak zorundadır. Dolayısıyla bu ifadenin doğruluğu kesindir arkadaşlar. Geldik ikinci ifade. Y 7A grubunda ise Z soy gazdır. Şimdi bakıyorum Y için bize 7A grubu diye vermiş. Eğer aynı periyotta olsaydı Z'nin atom numarası daha büyük olduğu için Z 8A grubunda olacaktı. Yani soy gaz olacaktı. Ama arkadaşlar burada aynı grupta olup olmadığı verilmemiş. Dolayısıyla bu ifadenin doğruluğu kesin değildir. Üçüncü ifade Z metal, Y yarı metal ise T ametaldir. Yine elementler aynı grupta ya da aynı periyotta diye verilmemiş. Dolayısıyla bu ifadenin de yine doğruluğu kesin değildir. Bu durumda cevabımız yalnız 1, yani A seçeneği olacaktır arkadaşlar. 8. sorumuz kimyasal tepkimeler ile ilgili bir soru.
Bir kimyasal tepkime deneyinde kullanılan malzemeler ve deneyin yapılış aşamaları aşağıda verilmiştir. Bu kimyasal tepkime deneyi ile ilgili 1, 2, 3 ifadelerinden hangileri kesinlikle doğrudur diye sorulmaktadır. Önce deneye bakalım. İçinde L sıvısı olan deney tüpü, kapak, içinde E sıvısı olan Erlenmeyer ve tartı kullanılıyor. Erlenmeyer içine deney tüpü konularak ağzı kapalı bir şekilde tartılıyor ve tartıldığında 224 gram olduğunu görmekteyiz. Daha sonra ise Erlenmeyer ters çevrilerek tüpteki L sıvısının tamamının boşalması sağlanıyor. Sıvılar karıştığında A sıvısı ve gaz kabarcıkları gözlemleniyor. Hemen buradan şu sonuca ulaşıyoruz. Bu sıvılar karıştığında gaz kabarcığı oluşuyorsa eğer bir kimyasal tepkime gerçekleşmektedir. Daha sonra ise Erlenmeyer yeniden tartılıyor ve 224 gram olarak kütle değeri ölçülüyor. Şimdi burada bir kimyasal tepkime var dedik. Önce tepkimenin bir denklemini yazalım. Tepkimede E ve L sıvıları bir araya geliyor. Bir tepkime gerçekleştiriyor. A sıvısı oluşuyor ama dikkat edin arkadaşlar, bunun yanı sıra bir de ne oluşuyor? Bir de gaz oluşuyor. Şimdi öncülere bakalım. A maddesi E ve L maddelerinin özelliklerini taşımaz. A maddesine baktığımızda E ve L'nin tepkimesi sonucu oluşuyor. Biz biliyoruz ki kimyasal tepkimelerde maddeler kendi özelliklerini kaybeder ve yeni özellikte bir madde oluşturur. Dolayısıyla A maddesi E ve L maddelerinin özelliklerini taşımaz ifadesinin doğruluğu kesindir. 2'ye baktığımızda kimyasal tepkime denklemi E artı L A şeklindedir diye verilmiştir. Evet, ilk bakışta öyle görünüyor ama biz ne yazmıştık? E artı L, evet, A maddesini oluşturuyor ama bir de ne çıkışı var? Gaz çıkışı var. Dolayısıyla bu ifadenin doğruluğu kesin değildir. Üçüncü ifade kimyasal tepkime sonucunda 224 gram ürün oluşmuştur. Tartıya baktığımızda 224 gramı gördüğümüz an evet 224 gram ürün oluşmuş diyebiliriz. Ama dikkat edin, bu 224 gramın içerisinde deney tüpü var, kapak var ve bir de Erlenmeyer var. Dolayısıyla sadece tepkimeye giren maddelerin ya da ürünlerin kütlesi 224 gram değildir. Dolayısıyla bu ifadenin de yine doğruluğu kesin değildir arkadaşlar. Bu durumda cevap yalnız 1, yani A seçeneği olacaktır. Geldik 9. sorumuza. 9. sorumuz asit yağmurları ile ilgili bir soru. Görsel 1'de asit yağmurlarının oluşumu verilmiştir. Bu görseli incelen bir öğrenci asit yağmurunun tarihi eserler üzerindeki etkilerini araştırmak amacıyla görsel 2'deki deney düzenini kurmuştur. Öğrenci düzeneği kurduktan sonra deneyini aşağıdaki adımları izleyerek yapmıştır. Sıvı haznesine tuz ruhu koymuştur. Tuz ruhu biliyorsunuz ki hidroklorik asittir. Hemen şöyle bir yazalım.
Tabla üzerine cam bardak koymuştur. Musluğu açmıştır. Deneyden önce ve sonra tabladaki maddenin kütlesini ölçmüştür. Ancak öğrenci yaptığı deneyde bir hatadan ötürü amacına ulaşamamıştır. Buna göre deneyin amacına ulaşmasına engel olan hata numaralandırılmış adımlardan hangisinde yapılmıştır diye sorulmaktadır. Arkadaşlar, asit yağmurları tarihi eserlere zarar verir. Çünkü asitler mermer ile etkileşir ve onların aşınmasına neden olur. Ama öğrencinin yaptığı deneydeki aşamalara baktığımızda tabla üzerine cam bardak konulmuş. Yani asit cam üzerine gönderilmiş. Bu nedenle asit camda herhangi bir aşınmaya neden olmamış. Eğer cam yerine mermer bir şey koysaydı o zaman amacına ulaşabilecekti. Yani bu deneyde ikinci adımda bir hata yapılmıştır. Bu durumda cevabımız B seçeneği olacaktır. Ve geldik 10. sorumuza. 10. sorumuzda yine kimyasal tepkimeler ile ilgili bir soru. Erlenmeyer'in içine toz şeker konularak aşağıdaki düzenek kuruluyor. Bir süre sonra kapta karbondioksit gazı ve su buharı oluşurken siyah katı bir madde gözlemleniyor. Bu deneyin sonucundan hareketle aşağıdakilerin hangisine ulaşılır diye sorulmaktadır. Deneye baktığımızda toz şeker ısıtılıyor. Isıtıldığında siyah renkli bir madde oluşuyor ama dikkat edin balonda şişiyor. Yani bir gaz çıkışı da var. Isıttığımızda bir gaz çıkışı olmuşsa eğer bu da bize burada bir kimyasal tepkime oluştuğunu göstermektedir. Şimdi seçeneklere bakalım arkadaşlar. Cam kabın içerisindeki şeker aldığı ısı ile hal değiştirmiştir. Burada bir hal değişimi yok. Burada bir kimyasal tepkime var. Dolayısıyla bu ifadeye ulaşılamaz. Gerçekleşen bu olay sonucunda şeker kimliğini korumuştur. Burada bir kimyasal tepkime var. Kimyasal tepkimelerde maddelerin özellikleri değişir. Yani kimlikleri değişir. Dolayısıyla bu ifadede yine ulaşılamaz arkadaşlar. Isıtma sonucunda şekerin sadece fiziksel görüntüsü değişmiştir. Eğer bir kimyasal tepkime varsa hem kimyasal yapısı hem de fiziksel görüntüsü değişmiştir. Bu ifadeye de yine ulaşılamaz. Şekeri oluşturan atomlar yeni moleküller oluşturmuştur. Şeker ısıtıldığında dikkat edin ifadede karbondioksit gazı ve suyun oluştuğunu vermişti. Yani yeni moleküller oluştu. Dolayısıyla bu ifadeye ulaşılabilir. Yani cevabımız D seçeneği olacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, soru çözümlerini yaptık. Bu sorular bize yol gösterecektir ve bizler de yine bunlara benzer sorular çözerek sınava hazırlanmış olacağız. Hepinize başarılar diliyoruz. Kendinize iyi bakın.